Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdüssamed. Bugün sizlerle beraber Minecraft Bed Wars'a, yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir challenge'ımız yok maalesef, aklımdan gelmedi ama sizin aklınıza gelirse arkadaşlar challenge'lar falan yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız eğer o challenge'ı yapmaya çalışırım tabii ki. Yalnız şu kaç tane var burada? Dört tane. Güzel, yeşiller onlara gidiyor. Abi yeşiller toplu dolaşacak büyük ihtimal. Ben şuradan bir zırh açayım. beş tane elmasımız var. Aa, gözümün önünde yaş kan benden gitti ya. Tüh, bana da oluyor. Beni de görüyorsunuz arkadaşlar böyle ilk. Hemen durum düşerim, durum düşerim ya. Yazık, adamı anladım şimdi. Bu yeşiller tek tek milleti şey yapacak. Bitirmeye gidecek. O yüzden bizim hemen yeşiller gitmemiz lazım. Yeşillere şöyle bir göz atın diyeyim yani. <laughs> Tövbeler olsun, tövbeler olsun. Var mı ya? Güzel vardık. Kaç tane elmasımız var burada? Altı tane. Sen bunları aldın hocam. Geliyor geliyor. Geliyor bak. Ve şimdi yukarı çık. Aha. Konsantre edeyim. Abi ben bir kere de konuşunca şu hızlı yol neden yapamıyorum ya? Gerçekten ya. Tövbeler olsun, tövbeler olsun ya. Hızlı yol yapınca ağla falan yazıyor. Ayıp ama ya. Gerçekten ayıp. Şu adam akıllı centilmence oyununuzu oynayın be adam. Bak ya, arka, aşağıdan yazılanlara bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok terbiyesizler var bu oyunda. Oo, biz bayağı yol yapmışız bu arada. Kaç tane oldu? Oramızı gidelim abi. Şöyle ben şartlı açacağım bir tane. Şartlımızı açalım. Pimpilerde şeyimiz olsun. Şansımız olsun bol bol. Abi sen de düşersen var ya aman. O da düşseydi eğer o blok şeyini derdim. Sen nasıl S V I P'sin adam. Da kırıldık bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. <laughs> Üçüncülükteydi, üçüncülükteydi. Ah, kırılmadı. Tepeye mi çıktı? Haberi yok, haberi yok. Kaç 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 kaç. Kaç sen kaç. Allah bunları ben alacağım, bunları ben alacağım. Hop, aldım. Buradan biraz blok alalım ve let's go diyoruz yeşile. Dediğim gibi kazanma ihtimalimiz biraz düşük. Çünkü yeşiller biraz pro'ya benziyor. Adamlara buradan yol çekiyorum. İnternet mi gitti? Ah, orada aslında güzel blok koydum da yetişemedim.
Bak adam aşağıda ne güzel yazdı, gördün mü? Bak bu arada yatağımız kırıldı. Allah bunlar bizi yok eder gibi. Ama altı can, altı can iyidir. Evet arkadaşlar hemen hızlı olacak zaten. Şey yapmayacağım öyle. Hemen ikinci elimizi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar hemen ikinci elimizi de buldum geldim. Bu elde kazanmayı umutluyorum. Bakalım neler olacak. Bana vereyim de ben şey yapayım ona. Bed kaplardım en azından. Bunlar bed kaplamaz şimdi. Başka bir şey yapmaya çalışırlar. Ardı ardına arkadaşlar burada şey öncesi biraz ısındım arkadaşlar, video öncesi. Ardı ardına dört kere nükleer geldi. Bıktım artık nükleerde. Sevdiğim bir haritaydı ama artık sevmiyorum. Burada iki tane var, onu almayacağım. Direkt şu mavilere gidiyorum. Mavilerde bir şey var. İki kişilermiş bu arada maviler. Güzel, bunları kırdık. Hop, yalnız sen vuramıyorsun abla. Güzel, bunu aldık. Gapple'ımızı çekelim bakalım. Güzel, başta burayı bitirmemiz iyi oldu. Hızlıca hızlıca hem buradan da kasılırız. Mavi ortada yalnız başına, o yakında ölür. Ölmüş bile zaten. Ortayı kapmışız. Kırmızılara bir let's go diyeceğim ben. Kırmızılar mette çünkü sağlam kaplanmamış. Let's go time. Buraya gidelim oğlum. Tam geldiğim sırada düşmek peki. Oradan atlayabilirdim aslında da. Canım gider diye biraz daha az fall damage alayım diye yaptım. Hop, şuradan biraz alalım. Diğeri de mavi base'den zaten ortaya yol çekmiştim. Oradan şey yapacağım. Ya da gerek yok değil mi mavi base gitmeye? Yeşiller bizi biraz uğraştıracak çünkü onlar ortaya falan geldi. Gelişiyorlar, bedleri de kaplıyorlar. Kale mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Herhalde kale yapıyorlar. Yapmayın be kale. Gözünüzü seveyim be. Tamam, iyi miyiz? İyi miyiz? O zaman size işinizi bitireceğim. Hmm, iyi işinizi bitireceğiz. Geliyor bak. Kalem kaşlı Alican. Alican'ın bir çiftliği var.
Tövbeler olsun yani. Şu mavi base'e gideceğim. Şuraya koymayın şimdi yola düşelim arkadaşlar bildiğiniz gibi. Mavi base'de olmuştur bayağı şimdi altın altın demir. Balta kazma alacağım. Biraz da blok alacağım falan ya. Hop buradan da dört. Trevimizi açarız. Ama sen niye geldin ki şimdi? Ay bunda. Buramıza gidelim ha. Oha çok iyi P V P'miz şu anda var. Acayip iyi P V P'miz var. O kadar iyi P V P'm olduğunu bilmiyordum. Öğrendik. Of on tane. Ver bir şey atmış mı? Ver bir tuzağımı. Tamam. Şu anda çok güzel gidiyor oyun. Bir tane de altın ver. Adam. Oha çok iyiyiz şu anda arkadaşlar, haberiniz olsun. Kırmızı. Ya, ya kim geldi? Kırmızı geldi. Bizimki alır iş. İmza alacaktım. İmza alıp kırmızıları bitirmeye gidelim çünkü kırmızılar görmüş olduğunuz gibi kule yapıyorlar. Hop bet gitti, hiç sorun değil. Ölsem bile zaten gam yemem. Neden? Çok güzel oynadık. Beni bitirmeye gelecek o değil mi şimdi? Yeter. Tövbeler olsun. Yazmayın şöyle kötü şeyler. Düşeceğim diye nasıl korktum biliyor musun? Ben şimdi bunlara bir Erasmus'lu ortamlara let's go diyeceğim. Var mı eviniz? Aman tuzağınız. Güzel tuzaklar yok bu arada. Oha! Bir dakika çok. Bir dakika ama. Bir dakika ben şuradan çıkabilir miyim? Oha çıkamıyorum dur. Hayır. Çıkamıyorum. Hah dur çıkarız. Aynen. Evet arkadaşlar bence çok güzeldi. Bedlerini kırarım. Ölürüm ama bedenizi de kırarım hocam. Neyse arkadaşlar bu güzel videoya bir like'ınızı bekliyorum. Şöyle bir altı like atarsanız beni sevindirirsiniz. Kanala abone olmazsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.